Herkese tekrar merhabalar. Daha önce çift ekran yapma ile ilgili bir video çekmiştim ama onun ikinci ekranı bağlama ile ilgili birçok sıkıntı yaşayan arkadaş oldu. O arkadaşlara yardımcı olmak amacıyla bu videoyu çekiyorum. Şimdi ikinci ekranımı ben taktım anakart üzerine HDMI girişinden. Sizin bağlama şekliniz farklı olabilir ama mümkün olduğu kadar çözünürlükler iki ekranın birbirine yakın olması, boyutlarının yakın olması görüntünün kalitesi açısından önemli. Yapmamız gerekenleri kısaca hemen göstereyim. Burada ekran kartımızın denetim masasına giriyoruz. Şimdi bakın, diğer ekranı tanımlamamız lazım. Bazıları bilgisayarda takar takmaz göstermesi lazım burada. Eğer göstermezse manuel olarak birden çok ekran ayarla seçeneği var. Oraya geliyorsunuz. Normalde şurada olabilir. Tıklıyorsunuz. Ekranı tanıtıyorsunuz ve uygula diyorsunuz. Şimdi tabii siz dışarıdan göremiyorsunuz ama büyük ihtimalle sizin bilgisayarınızda da yanda taktığınız ekran, bakın mouse'u böyle ben kaydırdığımda sağa doğru kayboluyor ama sağ taraftaki diğer ekrana geçiyor. Ondan sonra buradan sonra yapacaklarınız Surround kısmına geliyorsunuz. Burada bakın <coughs> özür dilerim. Surround yapılandırması diye kutucuk var. Onu tıklıyorsunuz. Sağ tarafta uygulaya basıyorsunuz. Şimdi burada seçenekler veriyor. Birinci ekran hangisi, ikinci ekran hangisi yapmak istediğinizle ilgili. Birinci ekranı her zaman karşınızdakini yapın. Yani kolaylık olur. İkinci ekranı da diğer taktığım ekran olarak tanımlıyorum. Surround desteğini etkinleştir diyorum. Şu anda ikinci ekranda devreye girdi. Görüntü kalitesinin düşmesi çok normal. Çözünürlüklerle alakalı bir durum. Ekran çözünürlükleriyle. Şimdi oyunumuzu açalım bakalım. Evet. Siz tabi bunu da göremiyorsunuz büyük ihtimalle. Olmazsa bunu bu kısımları dışarıdan çekip ekleyeyim. Şu an çift ekran oldu. Buradan sonrasını dediğim gibi dışarıdan cep telefonumla çekeyim. Dışarıdan da görüntünün ne şekilde olduğunu izlemiş olun.
Şimdi bahsettiğim bütün aşamaları bir de tekrar dışarıdan göstereceğim. Bu benim ana ekranım. Bu da diğer taktığım ikinci ekran. HDMI'den girişini yaptım. Masa üstüne geliyorum. InMedia'nın denetim masası. Burada bakın birden çok ekran. Şu kısım. Tanımlıyorum.
Bakın, ikinci ekran devreye girdi. Değişiklikleri kaydediyoruz. Ondan sonra tekrar Surround sistemine geliyoruz. Kutucuğu tıklıyoruz. Uygula diyoruz. Birinci ekran, ikinci ekran tanımlıyoruz. Surround desteğini etkinleştir diyoruz. Şimdi bakın. Evet. İkinci ekranda devreye girdi. Hemen kutucukları kapatıyorum. Oyunu açıyorum. Şöyle biraz daha uzaktan göstereyim. Gördüğünüz gibi oyuna devam et diyelim. İki ekran şöyle tabii kötü görünüyor da aslında bunların boyutlarını birbirine yakın ayarlıyorum. Şöyle çıkayım. Sür diyelim. İç görüntüyü de bir görün. İşte böyle. Tabii dediğim gibi görüntünün bozuk olması diğer ekranın ebatlarının şuradaki kısmı eşit olmamasından kaynaklanıyor ama çift ekran ayarımız bu şekilde. Umarım faydası olmuştur. Yine sorularınız olursa elimden geldiği kadar cevaplamaya çalışırım.